Maşallah suya bak, suya, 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 suya. Abi siz İmamgulu'sunuz değil mi?
Evet, ben Imamgulu İsmail Aydoğdu.
İsmail Aydoğdu. Bu İmam, bura İmamgulu'ya mı bağlı?
Evet. Kompleks. Burası İmamgulu'ya bağlı. İmamgulu.
Buranın ismi ne acaba?
Eskiden göl değirmeniydi burası.
Evet.
Göl yani. Herkes buraya gelir.
Hı hı.
Yeni yapar. Etraftan, buralardan, çevreden, Develi, Tomarza, Kayseri ve diğer yerlerden gelen gurbetçiler olsun. Pikniğini buralarda yaparlar. Eğlenir, giderler.
Arkadaşlar, ben kendi gözümle gördüm. Normalde buradan 3 varil dolusu ağzıyla su akıyor. Ben hayretler içinde kaldım gerçekten. Bunu ve de gerçekten ben elimi soktum. Buz gibi de suyu var. Ve bunu tüm görmek isteyen bütün Kayseri ve civarındaki arkadaşlara tavsiye ederim buraya gelip görmeleri için. Ben bunu özellikle çektim ki internette videoya ve Facebook'a yüklemek için buranın manzarasını aldım. Ve gelip görmenizi gerçekten ve canı yürekten isterim yani.
Piknik alanlar ileride.
Yani burası abinin dediği gibi
Piknik alanı bu tabii.
güzel de piknik alanı var gerçekten.
Aşağıda zaman tırmağı, şu aşağıdaki yerde zaman tırmağı akıyor, ona karışıyor burası.
Aşağıda buradan 100 metre 150 metre ileride zaman tırmağına karışıyor buranın akan suyu. Ve çok süper doğa güzellikleri var. Yani bilmiyorum yani evet, Tomarza'nın İmamgulu köyünde bu şaheser doğa güzellikleri içeren güzel bir suyumuz.
Tomarza'nın İmamgulu köyü.
Ve mükemmel bir doğa manzarası var. Gerçekten yani gelip görmenizi ve bu güzelliği yaşamanızı isterim.
Kamyonlar zaten geliyor.
Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz.